Hava yarın için kapalı görünüyor. Ama biz her ihtimale karşı hazırlıklı hareket ediyoruz. Sizin özel bir tercihiniz var mı?
Dilacığım.
Pardon, kaçırmışım. Ne diyorduk?
Nikah burada mı bahçede mi olsun diye soruyorlar.
Fark etmez. Yani nasıl uygun olacaksa.
Dila Hanım, misafiriniz geldi.
Geldi mi? Şahane. Hemen onun çalışma odasına alır mısınız?
Peki efendim.
Sedacığım sen devam etsene.
Tabii tabii.
Kolay gelsin. Ali size güvenebileceğimi söyledi.
Sonuna kadar güvenebilirsiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bu kasayı açmanızı istiyorum. Yapabilir misiniz? Niye bu kadar uzun sürdü?
Kasa eski, sağlam.
Yani açamayacak mısın?
Açarım açmasını da elimde yeterince malzemem yok. Benim oraya götürüp bir iki gün uğraşmam lazım.
Hayır hayır, mümkün değil. Kasa burada kalacak. Ama bizim bunu yarına kadar açmış olmamız lazım. Tamam. Yarın sabah erkenden buraya gel. Bak sana güveniyorum ne olur. Başka şansımız yok. Bu benim için gerçekten çok önemli. Tamam, sağ ol.
Nasılsın? Yani olabildiğince çabuk gelmeye çalıştım. Yorgun musun?
Biraz.
Nasıl gitti hazırlıklar? Bayağı erken bitirmişsiniz.
Öyle oldu. Çok benlik işler değil.
Ne oluyor?
Yorgunum.
Benimle daha açık iletişime geçebilirsin. Yani sonuçta yarın evleniyoruz. Bak. Düğünü öne almayı sen istedin. Hala onun söylediklerinin etkisindesin.
Aklımı, hislerimi küçümsediğini daha önce fark etmemiştim. Hiç kimsenin etkisinde değilim.
Öyle demek istemedim, özür dilerim.
Şey yapalım mı? Bugün ikimiz de yeterince yorulduk. Yarın konuşalım mı?
Yarın neyi konuşalım?
Şimdi konuşamadıklarımızı. Girebilir miyim?
Tabii.
Hala! <gasps> Aşkım, hoppa. Oh, gel bakalım. Sen artık minik değil kocaman bir fare oldun biliyorsun değil mi? <laughs> Peki anneciğim, sen şimdi yine burada oynaya dur. Ben anneyle bir şey konuşacağım, tamam mı?
Benim de aklım sende işte, oyalanıyorum burada saçma sapan. Nasıl oldun?
Yarın bu oyun bitince daha iyi olacağım inşallah.
Dila, ben de buradayım. Her ne gerekiyorsa.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Ama yapılması gereken neyse ben yarın yapacağım zaten. Ama yarına kadar kimseye hiçbir şey belli etmemen lazım. Söz ver Seda.
Söz.
Sen bizim Nişantaşı'ndaki evi biliyordun.
Evet.
Bu oranın anahtarı. Orası artık sizin eviniz. Seninle Defne'nin. İstediğin kadar kalabilirsin orada. Ben her şeyi ayarladım. Ev hazır. Yarın ilk iş Defne'yi de alıp oraya yerleş, tamam mı? Ben bu evden gittiğimde burada kalamazsınız.
Tabii de sen nereye gideceksin?
Çok uzaklara.
Bak şimdi.
Ya tamam. Sen şimdi beni dert etme. Yarın da yarın da düşünürüz artık.
Dila, uzaklara falan derken şakaydı değil mi?
Minik farem. Halan seni çok seviyor biliyorsun değil mi? Hı hı. Canım.